Doğalgazı keserlerse rızkı veren Allah. Biz de tezek yakarız.
Özür dilemesi gereken varsa Rusya'dır.
Rusya Allah pahliye. Putin'i Allah eder. Utanmıyor. Bir de Talip dalımdan vurdu. Ulan sen vurdun. Uçağın benim sınırımda uçurduysan savaş uçağı. Ne hakkın var? Sen nasıl? Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım senin gözlerinden öperim.
Rusya Türkiye'den özür dilemesi gerek.
Abla selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Şimdi Rusya Başbakanı demiş ki Türkiye bizden özür dilesin.
Niye özür dileyim ki? Sebebi ne?
Özür dilemesi gerekiyor mu?
Hayır.
Tabii ki hayır. Asla, kesinlikle.
Yani bir gavur için niye özür dileyim? O kim ki ben ondan özür dileyim?
Hava sahamızı ihlal ettikleri sürece asla.
Boyun eğmememiz lazım.
Peki doğal
Niye özür dileyelim? Yani hem sınırımıza giriyor hem de özür dileyelim. Ne diye özür dileyelim yani? Ne diye özür dileyelim? Onlar bizden dilesinler bence. Yani Sedet Rusya'nın doğal gazına sınırı değiliz. Muhakkak ki yetkilisi tedbirini almıştır. Vardır tabii çaresi. Kömür yakarız, ne olacak? Soba yakarız. Ölüm müydü çaresi olmuyor?
Sizce dilemesi mi lazım?
Hayır tabii ki de. Dilememeli. Yani rızkı veren Allah, biz kömür de yakarız. Yani dilememeli.
Hayır. Sonuçta sınır ihlal olan biziz. Hatası olan onlar. Yani bizim öyle bir şey yapmamıza gerek yok.
Peki doğalgazı keserlerse ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Kimse kesemez. Onlar hep hatırlarsanız Batı ülkelerinin onlara uyguladığı bir ambargo vardı. O zaman onlara kim destek verdi? Türkiye verdi her haliyle. Geçmişlerine bakarsalar kim dost kim düşman bilirler.
Özür dilemez. Çünkü bizim hayır Cumhurbaşkanımız özür dilemez. Biz de dilemez. Çünkü bizde hatamız yok, suçumuz yok. Bunun hava üstüne gelip de Türkiye uçağının gezmesine hiç kimsenin razılığı var mı? Yoktur. Hayır.
Bizim tezacımız onun bundan 20 sene evvel doğalgaz mı var idi? Rusya dedi ki ben bölgenin horozuyum ama vakit öttü, başını kestiler.
Peki Türkiye özür dilemesi
Hayır. Özür niye dilesin ki? Özür dilemesi gereken onlar. 10 sefer adam şey etmiş, bildiri vermiş. Hava sahamızı ihlal etme. Ha, o hiç saymadı. Bizimki de aslan kükredi, elə indirdi yere. Ben Kıbrıs Harekatı'nda ihtiyat gittim, ihtiyat askeri gittim. Ateşinden oynamasınlar, ateşinden oynarsa kendilerini yakar.
Peki ambargo koyarlarsa sıkıntı olur mu?
Ne ambargosu koyacak bize mesela?
Mesela işte doğalgazı keser.
Keser, biz de ondan sebzeyi keseriz. Rusya'nın sebzesi hep Türkiye'den gidiyor. Biz tezeh yakarız ama onlar kışın bir şey pişirip yetiştirip yiyemezler.
Ha, ya onlar bizden dilesin ya, olur mu? Biz haklıyız da.
Asıl onlar dilemesi lazım özürü.
Çünkü onlar bizim yerlerimize tecavüz ediyorlar. Tamam mı? Türkiye'ye gözdağı veriyorlar fakat Türkiye ile Rusya o devletleri saymaz.
Abi bizim özür dileyecek herhangi bir sıkıntımız yok. Yani Rusların bize yaptıkları ortada geçmiş yıllardan bugüne denk. Yani özür dileyecek biri varsa o da Rusya. Putin bizi, Erdoğan bizi sırtımızdan vurdu derken yani o bizim çocuklarımızı, Türk kardeşlerimizi kırarken bizim de kalbimizden vurdu.
Vallahi gereken tek bir şey var. Rusya'nın Türkiye'den özür dilemesi. Evet, yani Rusya'nın Türkiye'den özür dilemesi lazım. Hava sahamızı ihlal etmiştirler. Ondan dolayı yani Rusya'nın bu baskılar falan Putin uyguluyor yok. Doğalgaz falan Türkiye her zaman kendi tedarikini yapar.
Peki keserlerse ne olur?
Keserlerse hiçbir sıkıntı olmaz, kendilerine yazık olur. Yapılan anlaşma, ödenecek paralar direktmen kesilir. Ha oradan olmaz demiş, ayranım olsun sinek Bağdat'tan gelir. Yani sabretsinler zaten 2023'te de Allah'ın izniyle onlar zaten bizde hepsi mevcuttur.
Türkiye özür diler mi? Hem suçlular hem de güçlüler. Ne diye özür dileyecek? Ben sonuna kadar seyrettim, bunlar suçlular. Ha? Hiç özür dilemiyorum.
Hayır, kesinlikle. Türkiye gereğini yapmıştır, sınırlarını korumuştur.
Onlar bizden özür dilesin abi. Biz niye onlardan özür dileyelim? Yapacaklar bir şey yok abi ya. Ne alacak? Tezek yakarız.
Onların bizden özür dilemesi lazım bence.
Mümkün değil. Türkiye'ye yakışmaz özür dilemek. Türkiye hava sahamızı ihlal ettikten dolayı uçaklarını düşürdük. Hak etti.